Piknik alanı kapı girişi piknik alanına. Buradan Azatlı Belediyesi Millet Bahçesiymiş. Şuradan bir gidelim. Evet. Et kokuları havaya çıkıyor. Çok güzel kokuyor. Burada da nasibini bekleyen köpekler yan yan bakıyor bana. <laughs> Şu an ailesiyle gelip piknik yapanlar mevcut. Evet. Bir alt sokağına inebilir miyim bilmiyorum. Bayağı göletin çevresinde dolaşır gibi oldum.